XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda dönerci oluyoruz. Hepimizin dünyada yemeği en çok sevdiği şey ne? Döner. Evet, onu yemeyi çok seviyoruz. Peki, ya onu yapıp satmak?
Peki ya onu yapıp
Hiç kolay iş değil. Ama iyi para var diyorlar. Ve şimdi sıfırdan kendimize dükkan kuracağız. Ve bakalım dükkanı batırmadan dönerlerimizi güzelce yaparak zengin olabilecek miyiz? Göreceğiz. İlk olarak dükkanımıza giriyorum bakalım şöyle. Hop. Oh, dükkanımız çok güzel. Dışarıdan duruşu mükemmel.
Uy, içi de çok güzel.
Şu mutfağa bak, bir sürü bıçaklarımız var, dönerimiz var. Harika. Şu an tabii ki paramız sıfır ve fakiriz.
Ama sıkıntı yok.
<laughs> Zengin olacağız. İlk günümüze başlıyorum bakalım. Acaba nasıl olacak?
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Aha.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hazırım.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Tamam.
İyi eğlenceler.
Kralsın dayı, mükemmel. Diyor ki bir döner sandviçi yap. Hemen yapayım. Evet, şimdi öncelikle ekmeğimiz burada. Ekmeği aç. E, malzeme hiç malzeme yok burada. Ulan nasıl yapacağım ya? Et şu an burada yani. Tıklıyorum, bir şey olmuyor. Tabii ki de dönerci gibi bıçağımla kesmem gerek. Hop, aldım elime şimdi. Üstten şöyle yavaşça kesiyorum. Bak oy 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 oy. Etler dökülüyor. Mükemmel. Resmen şu an bir sürü et kesiyorum. Bir sürü. Oh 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 oh. Şu an dolduruyorum iyice. Şöyle dolsun dolsun yani, bulunsun. Dönerimiz bulunsun. Lazım. Bolca bulunsun yani. Stoklayalım bunları. Keselim keselim, stoklayalım şöyle. Aha, daha kesemiyorum. Demek ki fullendi. Şimdi döner için tavukları fırlatıyorum bakalım şöyle, hop koyduk. Başka e, ne yapacağım şimdi ya? Yok mu bir malzeme, yok mu? Aha, varmış. Ver bakayım dayı turşuları. Oo, mayonez de ver birazcık. Sosumuz olsun. Turşuları içine atıyorum. Mayonezleri döküyorum. Güzel ama bir şey eksik gibi. Patates. Hemen keseyim bakayım şöyle. Oh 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 hop kestim. Şimdi kızarsınlar bakalım. Aha da hazır. Sıcak patateslerimizi ben alıyorum. Şöyle koyuyorum dönerimizin içine. Koydum ve şimdi bunu böyle kıvırıyorum. Dürümümüz hazır. Kağıdımızı da aldım. Alttan şöyle takıyorum. Oh, ilk dürüm hazır.
Ya bunu ben yiyeyim, müşteriye vermeyelim ya, ne olur.
Merhaba, bir tane dürüm alacaktım.
Yok, dürümümüz yok.
Tezgahtaki ne öyle?
Dürüm.
Hani yoktu lan?
Ben yiyeceğim onu ya. İlk dürüm ben istiyorum.
Bana ne, ben müşteriyim ya, bana vereceksin.
Ya iyi tamam, al ya al.
E selamun aleyküm kardeşim, bir tane dürüm alacaktım.
Beyefendi hoş geldiniz. Hemen yapıyorum şöyle. Lavaşı koydum. Tavukları koyuyorum. Güzel, her şeyi şu an koyuyorum çok hızlı. Sardım dürümünüzü. Paketledim. Buyurun.
Eyvallah birader.
Bozuk paralar veriyorlar ya. Kağıt verin kağıt. Uğraştırmayın beni bozukla.
Merhaba, bir tane dürüm alayım.
Hoş geldiniz Dombik beyefendi. Hemen şöyle ayarlıyorum size. Her şeyimizden koydum. Sardım, pakete koydum. Buyurun.
Oh leziz leziz.
Hey dostum, bir tane dürüm alayım.
Tamam dostum, hemen veriyorum şöyle. Tavuk, turşu, mayonez her şeyi koydum. Buyur bakayım. Al git.
Sağ ol dostum.
Kardeş merhaba. Ben bir dürüm alacaktım ama turşu olmasın.
Turşu istemiyorsun. Tamam, hiç sıkıntı yok. Hemen şöyle tavuklarımızı koyuyorum. Lan turşu koydum yanlışlıkla.
Turşu istemiyorum demiştim ya.
O zaman dur, yandaki kelbeye vereyim.
Ne diyorsun lan, ayıp oluyor. Neyse al parayı.
Hemen size şu an turşusu veriyorum. Şöyle turşu koymadım. Patates koydum. Sarıyorum turşu olmadan. Buyurun bakayım.
Oh teşekkür ederim.
yüzde yetmiş dokuz diyor. Bak sırf bir kere hata yaptım diye. Çabuk çabuk dürüm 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 çabuk şuna verelim. Oh, verdik sülalesi. Aha. kırk bir liramız mı oldu ya? Şu tüm günlük döner koşturmacısının içinde kırk bir lira mı kazandık. Neyse olsun, Allah bereket versin. Aha altmış bir lira oldu bir anda. Çok iyi lan, çok iyi. altmış bir lira güzel. Şimdi geldik gün ikiye. Yani bizim dükkan güzel ama bir tek dürüm var yani. Başka bir şey yok. Müşterilere karşı rezil oluyorum ya. O yüzden dükkanımızı azıcık geliştirelim bakalım şöyle. Geliştirebileceğim ne var? Oha evet çok şey varmış. Ve fiyatlarda uh iki bin yüz lira, yedi yüz elli lira, dört bin altı yüz elli lira. Nasıl fiyatlar lan bunlar? En ucuz ne var burada ya? iki yüz lira meyve suyu var. Şöyle tıklayayım bakayım.
Serinletici portakal suyu bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Oo vallahi leziz duruyor. Evet evet bu iyiymiş. Çünkü yani içecek çok önemli. Kuru kuru dürüm gitmez. iki yüz liramız olsun. Meyve suyu alalım biz. Başlayalım bakalım gün ikiye. Aha gene bak tezgah bomboş. Hemen keseyim şunları ya. Çabuk çabuk. Müşteriler gelecek. Eksualesi müşteriler gelecek. Çabuk olmam lazım. Patatesleri bir yandan kızartayım şöyle. Yan taraftan güzel güzel. Acele etmem gerek. Acele etmem gerek. İlk müşteri geldi bile.
Günaydın.
Günaydın hanımefendi.
Bir dürüm alacaktım.
Tabii ki ya. Başka ne alacaksın sen? Dürüm var bir tek.
Doğru.
Abi sen bana ver bakayım turşuları. Oo, sosları da var, sosları da var, çabuk. Süper. Patatesler hazır.
Nerede kaldı benim dürümüm?
Hanımefendi bekleyin bir saniye. İşler yoğun. Ulan daha sabah dükkanı açtık XO ailesi. Direkt müşteriler geldi ya. Buyurun hanımefendi.
Oh lezzet o.
Gerçekten şu anda işler bayağı yoğun gidiyor. Bana eleman lazım. Acil.
Selam dostum, bana bir tane dürüm verebilir misin ha?
Hemen veriyorum basketçi kardeşim. Bol bol ye, boyun uzasın, tamam mı? Bak iyi oyna. Topu güzel oyna yani.
Halledeceğim ama çabuk ver artık.
Al verdim bakayım. Ver paraları. Biraz daha şu an patates kızartıyorum bir yandan. Oh vallahi çok zor. Kime vereyim şimdi? Abla sana vereyim. Sen iki tane istiyormuşsun.
Ben iki tane istiyorum. Bir tane doyurmuyor.
Sen belli yemişsin yemişsin. Balina gibi olmuşsun.
Ne diyorsun lan?
Al al tamam şaka yapıyorum, hadi git. Hadi git. Şu an gerek süresi bakın kırk beş saniye kaldı. Süre bitiyor, süre bitiyor. Çabuk. Al kardeşim sen. Kel abi al sen de.
Hadi be.
Al al tamam verdim. İşler zor vallahi XO ailesi yani. Çok fazla kişi geliyor, çok fazla.
Ben çocuğum. Bir tane yan yerim.
Tamam sana o zaman bir tane yapıyorum. Çocuk menüsü olsa verirdim ama yok. Direkt bir tane büyük dürüm veriyoruz. Bazuka dürüm.
yetmiş santim.
Oha benim boyumda.
Tabii ki. Al bakayım. XO çabuk çabuk süre bitiyor. Son birisine daha vereyim hemen. Çabuk şu ablaya vereyim. Lan veremedim ya. Dürüm kaldı masada. yüz on yedi lira oldu. Lan tezgahın üzerindeki paralar kaldı. Alamadım onları. Tüh ya. Neyse ama seksen dört lira gelmiş bugün, daha iyiymiş yani. Toplam yüz kırk beş liramız oldu. Gayet iyi, gayet iyi. Portakal suyunu alacağız gibi duruyor. Hemen üçüncü güne gidiyorum bakalım. Bence bugünden sonra Express portakal suyu geliyor şu anda. Hissediyorum ben. Hemen şöyle patateslerimizi kesiyorum. Dönerimizi de kesiyorum güzelce. İlk müşteriler hemen gelir. Aha da geldi bir tane ayı.
Ne diyorsun lan? Sensin ayı.
Abicim sen bir tipine bak önce ya.
Ver dürümümü gideyim. Dürüm yemeye geldik, hakaret yiyoruz.
Tamam lan tamam ağlama dur. Daha sabah sabah üç tane müşteri geldi ya. Yuh ya. Oğlum kahvaltıda siz dürüm mü yiyorsunuz?
Ben öyle yiyorum.
Anlıyorum.
İyi o zaman al bakayım dürümünü git.
Oh leziz, buranın dürümüne bayılıyorum.
Bayılırsın tabi. Buyur abicim. Hatay usulü dürüm bu. Özel bir dürüm. Al git kel abicim hop. Vallahi dürümcü oldum Express bende ya. Alıştım hemen ha. Siz de alın beyefendi. Paraları şu an işte toplamıyorum yani. En son toplarım diye ama toplayayım neyse. Yaşlı dayı al sen. Sen de al bıyıklı dayı.
Ben bir daha geldim. Dünkü dürümü çok beğendim.
Bitirebildin mi o dünkü dürümü çocuk?
Bitirdim vallahi lezzet o. Boyum kadar dürüm yapmışsın.
Yaparız tabi, bu özel diyorum. Bazuka ya. Al al buyur.
Ha kardeş, ben iki tane alacaktım. Eve götüreceğim, hanımla yiyeceğiz.
Öyle mi kel abicim? Tamam al bir tane. Hemen ikinciye ayarlıyorum. Hop buyurun. Ya tavuk bitti, tavuk bitti ya. Şöyle şu an tavuk bitti.
Ne yapacağım bilmiyorum. Hanımefendiye vereyim şöyle. Of vallahi iyi paramız oldu. iki yüz liraya geçtik. İşte bu. Sonunda portakal suyu alabiliriz. Hemen azıcık et kesiyorum. Lavaşı koydum, bunu koydum. Abicim vallahi bak süre bitiyor. Al sana veriyorum, hadi git.
Lan bu ne? İçinde malzeme yok.
Ne yapalım, olduğu kadar. Oh, süre bitti XO şu an. Bayağı iyi bence para kazandık. Gün bitti. Tam yüz yirmi üç lira kazancımız varmış. iki yüz altmış sekiz lira paramız oldu toplam. Süper lan. Bence yani üç günde mükemmel para kastık. Hemen şimdi portakal suyumuz gelsin o zaman. Oh oh evet evet mükemmel.
Serinletici portakal suyu.
Çok lezzetli duruyor.
Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Alıyorum iki yüz liraya. Aha da aldık. Süper lan. Artık dükkanımız İçecek bile var.
Özel dükkan.
Başlasın bakalım gün dört. Nasıl olacak şimdi bu? Evet, içecekler hiç yok ama şu an niye yok? Nerede lan? İçecek yok. Neyse patatesler pişsin o zaman. Hemen şöyle kesiyorum etlerimizi. İçecek yok Express. Nerede içecekler ya? Yoksa bizim dayıda mı? Dayı ver bakayım içecekleri. Aha burada valla. Aha da aldık. Süper lan. İçecekler geldi.
Merhaba, ben bir dürüm bir de içecek alayım.
Oo, içeceğimizi alacak ilk kişi. Abicim bak bayılacaksın. Mükemmel bir portakal suyu.
Ver bakayım deneyeyim. Oo, lezizmiş lan.
Dedim lan tabi. Of abicim bir saniye.
Bak kızıyorum ama.
Al al tamam, al git al git. XO şu an valla çok yoğunluk var ya. Bana eleman lazım. Gerçekten lazım. Ablacım buyur. Portakal suyunu da al.
Teşekkür ederim.
Oğlum bana iki tane dürüm.
Dayı sen ne yapacaksın iki tane dürümü?
Sana lan.
Tamam ya sormuyorum. Hemen paketliyorum ikisini de, buyur. İçecek içmeyeceğim mi bak, kuru kuru gitmez.
İstemiyorum oğlum. Ben içecek olarak tükürüğümü yutuyorum.
Anlıyorum.
Tamam al git hadi git. Dayı sen iki tane istiyorsun portakal suyu. Hemen verdim. Buyur.
Ay iki saattir bekliyorum, ver şu dürümü.
Al ablacım tamam kızma hemen ya. İşler yoğun diyoruz yoğun. Tavuk dönerimiz de bitti şu an. Hadi bakayım çabuk çabuk. Bekleyenler var bekleyenler. Herkes de iki tane istiyor. Arkadaşım bir tane alın işte ya. Yormayın beni. Ekstra şu an çok zor iki tane yapmam ama bakalım deneyeceğim. on beş saniye kaldı hadi. Hadi lan.
Bana ver, bana ver.
Hayır ya, bana ver.
Bakın son süre yani bitiyor o zaman kime vereyim? O piti piti.
Bana bana.
İyi tamam hadi al.
Lan bana verseydin.
Tamam paralar ver bakayım. Oh bugün bitti bugün bitti. Süper. Dördüncü gün de bitti ve toplamda yüz otuz dokuz lira kazanmışız. Bir daha iki yüz liramız oldu lan. Uf çok iyi para ha. Artık resmen her gün yüz otuz dokuz liranın üzerine kazanıyoruz. Bayağı iyi oldu bu. iki yüz liraya başka ne alabiliriz ya? Bakayım XO ailesi bir. Iy bu ne? Patates var. Yoksa kendi kendine mi kesiyor? Bakayım bir. Ne diyor?
Gelişmeniz gerekiyor.
Ha daha hızlı diyorsun.
Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Yani XO çok da gerek yok. Patatesi ben gayet hızlı kesiyorum yani. Daha hızlı kessen ne olacak?
Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğiniz, patatesleri daha hızlı nasıl...
Gerekmiyor lan, yürü git. Sus artık sus. Gelişmem gerekmiyor. Mesela XO bakalım üç yüz elli liraya şu neymiş?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. üç adım yerine iki adımda.
Bu ne ya?
Osuruk.
Başka bir şey yok mu şöyle güzel? üç yüz elli lira bu ne?
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Nasıl ya? Izgara falan mı geliyor üç yüz elli liraya? Tamam XO bunu alalım biz o zaman. üç yüz elli liraya gayet iyi bence. Hedefimiz şu an üç yüz elli lira yapmak. Hadi bakalım. Umarım bugün içinde yaparız o parayı. Direkt başlattım. Çok hızlı olacağım. Deli gibi hızlı olacağım. Bütün malzemeleri şu an atıyorum. Hadi bakalım. Tamam. Hemen dönerimi kesiyorum XO ailesi. Şöyle çabuk çabuk. Hadi lan. Yeter.
Ben bir dürüm alayım, iki de meyve suyu alayım.
Sen ne yapacaksın iki tane meyve suyunu ya? Stokları bitiriyorsun.
Ben çok meyve suyu severim.
İyi tamam hadi al. Al iki tane al git. Para verin para verin. Bak çok para lazım bugün. XO ailesi şu an çok hızlı olmaya çalışıyorum. Al abicim git abicim hadi paraları verin. Paraları göreyim, mangalara göreyim hadi. Al abicim sen de portakal suyunu da al. Para Parayı da ver.
Oğlum ben yine geldim, iki tane dürüm.
Dayı sen niye hep gelip iki tane dürüm istiyorsun ya? Git artık.
Doymuyorum oğlum.
İçecek almayacağım mı yine?
Yok, tükürüğümü yutuyorum dedim ya içecek olarak.
Evet hatırlıyorum. Tamam hadi yürü git. Hemen şöyle koyuyorum malzemeleri.
Ayva ayva bana bir dürüm.
O Arap abicim buyur, tamam al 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 git. Patatesler bitti ekstra, patatesler bitti ya. Hiç olmadı şu an bu. Çabuk çabuk çabuk. O kesilsin. on beş saniye. Şu an valla müşteri kaçacak. En iyisi ekstra bunu veriyorum patatessiz. Al abicim.
Bana niye patatessiz ya?
Abicim ne yapalım? Patates kalmamış, al. Vallahi şu an aşırı yoğunluk var. Ama üç yüz elli lira yapamayacağım gibi duruyor. Çok zor her şey şu an. Abicim al bunları, bunu da al. Ver paraları. Şimdi paraları almazsam XO ailesi o da boşa gidiyor. Yani oyun sonunda bize vermiyor parayı oyun. O yüzden almam lazım bir yandan onları da. Her şeyi tek yapıyorum. Eleman da yok. Çok zor yani işler.
Beni eleman olarak almak ister misin?
Ee, yok tamam, ben tek çalışayım daha iyi. Bu nasıl bir tiptir ya? Müşteri kaçar lan seni görünce. Son on saniye XO ailesi, son on saniye. Çabuk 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 şöyle veriyorum. Hemen çabuk son abiye verelim. Abiye verelim XO ailesi, abiye verelim. Abicim buyur, abicim buyur. Ver çabuk, ver lan ver. Meyve suyu da mı istiyordun?
Hay Allah ya.
Neyse bakalım oldu mu? Bayağı hızlıydım çünkü. Bugün toplam yüz seksen üç lira kazanmışız.
Yuh lan.
Rekorumuz şu an bu. Toplam üç yüz doksan lira paramız oldu. Artık alabiliriz onu XO ailesi. Direkt ben dükkana gidiyorum bakalım. Geliştirdim kendimizi. Şimdi alabileceğimiz bir bu var. Biliyorsunuz yani dandik.
Hızlı ekmeği yerine iki
Bir de patates var. Bunlar hepsi hızlandırma üzerine. Ben yeni bir şey istiyorum. O yüzden üç yüz elli liraya bu tezgahı alıyorum.
döner.
Mükemmel. Izgarayı ver bakayım bana üç yüz elli liraya. Aha da aldım. Hadi bakalım. Acaba şu an ne olacak XO ailesi? Çok merak ettim. Direkt ben gün altıya başlayalım. Hadi bakayım. Aha vallahi artık var ha. XO ailesi bakın. Orada şu an bir tane ızgara var. Ama acaba ne işe yarıyor? Şu an çok merak ediyorum. Hemen her şeyi koyuyorum, tüm malzemeleri. Tamam süper. Şimdi ızgara şu an ne işe yarayacak acaba? Çok merak ediyorum.
Ben iki tane dürüm alacaktım.
Hemen veriyorum. Aha işte bakın şu anda dönerlerimiz ızgaraya gidiyor, gördünüz mü? Lan ızgara da yandı ama. Lan ne oluyor? Pişecek mi orada? Yanacak mı? Ne olacak işte şu an? E ne oldu? Lan çöpe gitti. Lan ya XO gördünüz mü ya? Boşa gitti lan bir tane döner. Çabuk çabuk.
Hadi lan ver artık şunu.
Ablacım al şunu. Bunu da al. Kızma tamam dur. Al bunu. Bunu da al. Oh. XO son saniye şu an kurtardım ya. Bu ızgara çok da güzel bir şey değilmiş.
Hadi artık iki saattir bekliyorum ya.
Ablacım dur ne olur dur ya.
Ben de sinirleniyorum kardeşim.
Abicim yetişemiyorum artık. Al abla, al abla bunu da. Oh.
Ben gidiyorum lan.
Abicim yürü git hadi ya. Herkese yetişemiyorum XO yani şu anda. Bu yeni ızgara özelliği beni biraz yordu. Buraya koydum. Ama galiba daha çok para kazanıyoruz bu şekilde. Yani umarım öyledir. Çünkü öyle değilse eğer şu an boş yere kendimize zorluk çıkarttık. Hemen alıyorum şöyle.
Bu sefer bir tane dürüm, bir tane de meyve suyu alacağım.
Harbi mi lan? Oha dayı ilk defa içecek içiyorsun.
Ha, tükürüğümden sıkıldım.
Mantıklı, tamam al meyve suyunu da hadi git bakayım. Hemen XO ailesi şöyle ayarlıyorum bakalım. Hanımefendi buyurun. Vallahi işler yoğun ya. Azıcık şu an tavuk lazım bize.
Hemen bir tane dürüm,
İki de meyve suyu. Tamam dayı hemen veriyorum. Al bunu. Al bunu da. Çabuk lan çabuk. Express dayıya, dayıya verelim. Dayıya verelim hadi. Para ver. Lan ya XO son saniye ya. Çok yoğun bir gündü gerçekten de. Tam yüz otuz yedi lira kazanmışız bugün. Çok iyi para. Ama bu ızgara geldiği için rekorumuzu kıramadık. Yani bu ızgara benim şu an kafamı çok karıştırdı. Dürümler yanmaya başlıyor kendi kendine falan. Garip bir hale giriyor.
Beynimi durdurdu yani.
Bir yandan ekmeği koyuyorum, eti kesiyorum, malzemeleri koyuyorum, patates pişiriyorum falan derken çok karmaşık. Gerçekten de dönercilik zor işmiş. Sıfırdan bir dükkan kurduk ve onu yavaşça geliştirdik. Ama bence gayet iyi dönerci olduk. Sizce esas nasıldı? Bence süperdi. Ben bayağı eğlendim. Burada kendinize izleyebilirsiniz. Ve takip edip takip edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.